Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta rally oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar, Roblox'ta rally oyunu buldum. Yepyeni bir oyundayız ve bu oyunu bugün sizlerle birlikte oynamaya çalışacağız. Multiplayer diyor, yeni bir oyun modu çok yakında gelecek diyor. Sol üstte şu anda mümkün değil diyor. Ve multiplayer haritasına bastığımızda rally haritaları çıkıyor. Monte Carlo var, Estonya var, İtalya var, Portekiz var, Japonya var, Finlandiya var. Arkadaşlar, ben teker teker rally yarışlarına giriyorum. İlk olarak Finlandiya'dan başlıyoruz. Dostum, bu güzel bir oyuna benziyor. Kapakta Supra var. Allah, birisi yardırarak gidiyor. O adam coştu. Oho oho, oyu çok iyi bir şeye benziyor. Sizin için Heronpuppy'de videolar çıkarmaya devam ediyoruz. Özellikle araba oyunları da çıkartmaya devam ediyorum. Tek istediğim de bir like atmanız. Hadi dostlar, burada bir like atın ve bize başlayalım. Spam diyorum. O araba bak. Bunların hepsini arabiliyoruz mu acaba? Arkadaşlar, bir sürü araba var. Her biri birbirinden güzel. Adam gazladı. Volkswagen Polo var. Polo'yu alacağım ben. Polo'yu gördüm bak direkt burada. Gözüme çarptı. Bakayım Polo mu? O harbiden Polo. O bir Polo. Oha, içi falan da mı var bakayım. Bir dakika, arabanın içi var galiba. Arabanın içi boş bir <laughs> Şimdi. Vay! Aha, jump. Jumping bir. Ops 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 ops. Tamam, arabadan atladık. Şimdi space arabadan atlıyor. Büyük ihtimalle P ile el freni çekiyoruz. Sesi 2 yapıyorum. Dostlar, gazlıyoruz. Rally oyunumuz başlıyor abi, yapıştır abi. Abi yapıştır abi. Seyirciler var. Dostum, oyun güzel mi? Woohoo!
Two right.
Oha, sağa dön diyor. Sesli komut sistemi var. Aa, seyirciler, selamun aleyküm.
Jump.
Jump diyor. Ne demek bu? Aa, araba uçacak diyor.
Jump.
Araba uçacak diyor.
Jump.
<laughs> Bir tane daha zıplayacak diyor. Woo! Vay, çok iyi. Abi adamlar çok iyi yapmış. Hızımızı kilometre yapıyorum. Arkadaşlar bakın kaçta gidiyoruz.
3 left.
190'la sola döneceğiz diyor.
4 left.
Oo! Arabayı vurdum, arabayı vurdum, arabayı vurdum, arabayı vurdum. Warning track extended diyor. Ne demek bu? Yarış dışına mı çıktın diyor. Arkadaşlar, Turkish yapmam lazım. Okey, devam ediyorum. Türkçe yaptım. Yazı çıkarsa okuyacağım.
2 left.
Sola dön diyor. Seyirciler var, onlara çarpmayalım. Dostum aman dostum, onlara çarpma.
3 right. 4 left.
Umarım. Sola dön diyor. Abi sağ sol çok söylüyorsun abi. Polo, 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 polo.
3 left.
Ops.
2 right.
Sağa dön diyor.
2 right.
O! Olamaz, seyircilere çarptık arkadaşlar. <laughs> Gazlamaya devam. Bakalım nereden ve nasıl bitiyor. O sağda bir araba var. O adam yoldan çıkmış.
2 left.
Sola döneceğiz. Dikkat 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 dikkat, fren.
2 left.
Keskin bir viraj var. Evet.
Jump.
Jump diyor, zıplama yerleri geldi gene. Bütün gazla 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 çılgın zıplayan biz olacağız. Oba abi be.
Jump.
Bir zıplayış daha. Abi be. Yavaş. Of. Abi ben ağacı vurmadım ki. Neyse gazlıyoruz. Vurmamamıza rağmen çarpmış gibi oldum.
2 left.
Sola dönüş var. Ops be. Polo çok iyi. Bu arada arkadaşlar sağa çekip ne yapacağım? Arabayı değiştireceğim. Polo çok güzeldi ama bir arabayı değiştirelim. Bizim daha daha çılgın Supra var arkadaşlar. Supra'ya mı geçeceğim? Abi Subaru var. Subaru rallilerin bence en iyi arabalarından biri ve Peugeot falan da var. Subaru'yu alalım, sonra Peugeot ve sonra Supra'ya geçiyoruz. Subaru geliyor. Of, ben bu arabayı çok seviyorum. Arkadaşlar bu araba çok iyi. Ama bunun yeni kasası var mı bakalım. Subaru'nun yeni kasası var mı diye. Ya eski kasalardan var. Bir daha çıkaracağız şimdi. Evo falan da var. Evo da çok iyi. Subaru'ya hemen bin. O sese bak.
3 left.
Abi bu ne?
Jump.
Subaru çok çılgın bir sesim var. Gazlıyoruz. Gazla abi.
5 left. 3 left.
Zamanlayıcı diyor. Ne oluyor? Subaru.
Right.
O çok iyi. Bu araba çok iyi. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bu arabadan inmek istiyorum. Bu normal bir araba çıkmadı arkadaşlar. Bu normal bir araba değil. Şu Peugeot ile gazlayalım. Minik Peugeot. Otoban faresi. Yapıştır. Oo çok hızlı gidiyor.
2 right.
Topla topla topla. Sağa dönüş.
3 left.
Araba taklaya mı geliyor? Ne oluyor anlamadım.
3 left.
Topla topla topla. Yarışı bitireceğiz. Diğer haritaya gideceğim arkadaşlar.
3 left. 3 right.
O Peugeot çok güzel yol tutuyor.
2 left.
Sola dönüş var keskin.
3 left.
Arabayı vurdum. Aa bitirdim.
2 right.
Çiftlik abinin evine geldi. Adamın çiftliği var arkadaşlar.
2 left.
Sola dönüş diyor. Ops devam.
5 right.
Bu ne demek ya? Sağa doğru bir şey dedi. Dostum nerede bitiyormuş bu?
2 left.
Birazdan bitecek büyük ihtimal ilk bölüm. Kocaman bir araziyi dolaştım şu anda. İleride çiftlik evleri var.
2 right.
Ne tarafa doğru? Sağa doğruymuş.
5 left.
Sola doğru diyor.
3 left. 3 right.
Peugeot oradan çıkma Peugeot.
2 right.
Seyircilerin olduğu yere geldim.
2 right.
Hadi gazla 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 gazla.
2 right.
Uçma yerine geldik.
Jump.
Uçma yerine geldik. Peugeot Hava Yolları. Tam uçamadı arkadaşlar.
5 right.
Araba 180 basıyormuş. 190.
4 left.
Ölümcül viraj. Nereye girdim abi? Abi nereye girdim?
2 left.
Abi araziden yanlış yere girdik arkadaşlar.
Caution.
Bana uyarı verdi. Okey, burası çok iyiymiş dostum ama ben diğer haritaya gitmek istiyorum.
3 left.
Arkadaşlar ayarlara basıyoruz. Arabaları gizle. Küresel bölgeler, yardımcı sürücü sesi. Lobiye dön. Lobiye dönüp karlı yolda Supra ile gazlıyor muyuz abi? Karlı yolda Supra ile gazlıyor muyuz abi? Dostum bunu yapalım. Hadi bakayım. İskoçya, İngiltere, İtalya, Galler var. Monte Carlo var. Monte Carlo'da çok mu kar yağıyor? O İsveç'te karlıymış. İsveç'i seçiyorum. İsveç çok soğuk. Donacağız. Kar var mı? Kar yağıyor, kar yağıyor, kar yağıyor. Supra'yı mı seçiyoruz burada dostlar? Burada Supra'yı seçip gazlıyoruz. Toyota Supra'yı bulmaya çalışıyorum şurada. Toyota Supra geliyor. Ana VIP'miş. Ver o zaman VIP'ye gitsin ya. Supra'sız olmaz abi. Supra'sız bu oyunun tadı olur mu arkadaşlar? VIP Pass'ten BMW M3 de varmış. Citroen varmış. Aşağıda bir sürü araba var. VIP'den Supra'ya getiriyoruz. Supra'sız olmaz aga. Dostum gazda. Sese bak sese. Sese bak be.
5 right.
Burası karlı dostlar. Dikkat etmemiz lazım. Sonra taklaya geliriz söyleyeyim.
5 right. 5 left.
O seyirciler ateş yakmıştı.
3 left.
Isınıyorlar. Çok iyi. <laughs> Woo!
5 right.
Ah be. Size şov yapacağım. Bekleyin seyirciler. Bekleyin, geliyorum.
Jump.
Zıplama.
5 right.
Allah. Allah, bu bölüm çok zor.
3 left.
Bu bölüm çok zor. Topla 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 topla.
4 right. 4 right.
Topla topla topla. Gazla Supra.
2 right.
Ne yapıyorsun? Supra ne yapıyorsun Supra?
4 left.
Supra'ya bir şeyler oldu. Bozuldu, araba bozuldu.
4 left. 3 left.
Arabayı yolda tutamıyorum arkadaşlar. Bu çok çılgın bir arabaymış.
Jump.
Woo!
3 left.
Ya Supra normal bir araba değilsin sen ya. Cidden söylüyorum, normal bir araba değil. Arkadaşlar rally'de doğru arabaları sürmemiz gerektiğine inanıyorum. Ford var. Ford'u çıkarıyorum. Aha biri daha geliyor. Ops. Artiste bak hele artiste. Dostum yapış peşine dostum. Kovala kovala onu kovalayacağım. Onu yakalamaya gidiyorum, tamam mı? Onu yakalamaya gidiyoruz. Hadi çabuk çabuk çabuk, Ford gel. Ford gel, Ford gel, Ford gel. Ford Fiesta mı bu? Kovalıyorum onu. Ops, sese bak be.
3 left.
Yakala onu, yakala onu, yakala onu.
Jump. 3 left. 4 left.
Terse doğru gidiyorum. Adamı yakalayacağım.
4 left. 2 right. 4 right. 4 right.
Yürü be rallici papi. Adam nerede? Adam nerede? Seyirciler adam nereye gitti?
3 left. 5 right. Jump. 5 right.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Çocuğu yakaladım. Okey, biz terse doğru gidiyoruz. Şimdi doğru normal gidelim arkadaşlar.
5 right.
Aa, çocuk yolda kalmış. Şuradaki çocuk yolda kalmıştı. Gazlı Poppy. Gazlı Poppy be.
Jump. 5 right. 3 left.
Evet be. Ford Focus be. Arkadaşlar Ford Focus mu Fiesta mı bu? Sanki bunun modelini bilemedim ya. Aa bu Ford Puma. Puma'ya benziyor.
4 right. 4 right. 2 right.
Arabayı vurdum. Arabadan çıkan sese bak ya.
4 left.
Abi çok iyi.
4 left. 3 left. Jump.
Hızlı kilometre yaptım. Woo!
3 left.
Sol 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 sol. Bas gaza, bas gaza, bas gaza.
4 right. 4 left.
Allah, coştu araba.
3 left. 4 right.
Oy! Yoldan çıktık. Nasıl gireceğim? Olamaz. Yarış dışı kaldım.
Hadi Ford. Oh, buradan çıkmam lazım. Hayır. <laughs> Yarış yollu. Dostlar umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bir rally oyunuydu. Çok güzel bir rally oyunuymuş ama bayıldım. Umarım siz de sevmişsinizdir. Burada bitireceğim. Bu tarz oyunları buldukça sizin için çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bir bölüm daha başka bir yere bakarız belki. Bir bölüm daha çekerek. Şimdi burada bitiyor. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.